Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ta düz dünyada hayatta kalmaya çalışacağız. Şöyle hemen şunu birinci şahıs falan filan. E, bu tek bir bölüm olacak. Ben, yani bence öyle olsun. Eğer e, bunun bu serinin devamlı gelmesini istiyorsanız like atmayı veya bana yorum olarak bildirmeyi unutmayın. Yani belki ben de bileyim istediğinizi. Bu arada isteyen bir arkadaşım acayip derecede, neyse şu anda anlatmak istemiyorum. E, bu bölümde yapmamız gereken şeyler bir ev yapmak, sonra e, yani konak bir yerde durmak, sonrasında yatak yapmak, ev yapmak ve yaratıklardan korunabileceğimiz bir yer yapmak yani kısacası. Neyse anlatayım, bayağı boş boş geçmesin video. Ee, biz bugün bir arkadaşımla kavga ettik. Şöyle ekelim. Neyse bir arkadaşımla kavga ettik dediğim gibi. O da bana işte e, garip garip suçlar kullandı diyeyim şu anlık. Videonun şeyine uymayabilirim maksatına. Ee, her neyse. İşte sonra YouTube'dan fake fake hesaplar açıp benim videomun altına garip garip yorumlar atmış. Ona, ona buradan selamlarımı iletiyorum. Bu da bundan bilmeyecek galiba. Neyse. Ben şuraya küçük bir ev yapayım hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, üç, dört, beş. Başka zaten var mı? Var. Şöyle şunu uzatayım biraz. Bu da düz dünyada bu slime'dan doğuyor. O yüzden bunu öldürmemiz lazım. Şöyle. Her zaman ben şuna büyüdüğünde zaman geleyim. E, oha büyümüşler. Bu da cidden bilmiyorum büyüdüklerini falan falan diyormuşum. E, şimdi şunları kazalım.
Burada TikTok hesabı açtım. Siz alakadar yani sevinir misiniz bilmiyorum. Büyük ihtimalle sevinmezsiniz. Çünkü bu sadece beni sevindirecek bu durum bence. Ve yorumlarıma cringe yorumlar, ya pardon, videoma cringe yorumlar atacak arkadaşlarımı ilgilendirir. Çoğunlukla. Neyse, siz takip etmek istiyorsanız linkini bırakırım. Belki. Ya bırakabilirim. Şöyle şunu kıralım. Hepsi bir anda kırıldı. Şöyle. Ee, şimdi şuna tahtaya dönüştürelim. Uzun, uzun zamandır Skyblock çekmiyorum. Onu da yarın çekeceğim. Uzun zamandır daha doğrusu video çekmiyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şöyle şunu kıralım. Şöyle şunu da kıralım şimdilik. Evet arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadardı benden. Ee, bugün düz dünyada Survivor yapmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Beğendiyseniz videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.